Kıymasını çok dikkat etmeniz gerekiyor. Mantının tadını veren
Bu tarafı biz bunu parçalayacağız. Bu et yahnisini üzerine dökeceğiz ve tereyağı dökeceğim üzerine.
Ne yapacağım?
Durumu.
Et de var ha. Biraz turşular şey diyor.
Parça yaptık, parçalıyoruz.
Hocam bunu direkt elle böyle çatalla falan.
Aslında elle yapman lazım değil mi?
Aynen.
Soğuyunca değil mi?
Yani aslında böyle sıcak sevene sıcak daha iyi gider ama üzerinize et yapacağınız için
Hocam ben bununla hangi yarışmaya gitsem birinci olurum. Mantıların şahı.
Özel bir mantı yani şöyle normal bir mantı değil.
Parçalıyorum hocam.
çok özel.
Ayancık, saç, mantı.
Ve mantıların şahı deniliyor buna.
Öyle mi ya?
Mantıların, Ramazan Bingöl özellikle bayıldı buna. Mantıların şahıymış gerçekten dedi.
Ve bu Türkiye'nin hiçbir yerinde yapılmıyor.
Orada da birinci oldu.
Evet.
Sadece bizim yöremize ait. Bizim yöremizde de sadece Ayancık bölgesinde yapılıyor.
Şimdi önce kemiklerimizi koyalım. Bismillah.
Etin özel bir durumu var mı?
Kemikli et ve kuzu eti karışık bunda hocam.
Ha. Bu farklı bir şey.
Kaburga ve kaburga eti, sırt eti biliyorsunuz.
Yani bu etle beraber mi?
O ilikli et, evet.
Sunumda etle beraber.
Bu etle beraber yapılıyor bunun sunumu.
Sunumu.
Zaten bunun özelliği de bu. Hem saçta olması hem de üzerine bu şekilde et olması.
Mantıların şahı.
Genelde yağlı et kullanılıyor. Anadolu'da biliyorsunuz yaygın yağlı et. O yüzden bu şekilde kullanılıyor.
Mesela yağlı, mesela yağlı görünüyor.
Aynen bu şekilde. Zaten genelde bu tat yemekte ilikli et ve yağlı et. Yani sırt eti, işte ilik, paça gibi etler kullanılıyor ki lezzeti daha baygın.
Ve tabii ki tereyağısı. Mantımız hazır. Mantıların şahı. Şimdi servis tabağımızı alalım. Biz bunu iki kişi Nazan'la beraber taşımıştık valiye servis yaparken. Yoksa mümkün değil.
Gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Gel. Çeksinler hemen şey yap. Tabağa.
Servis tabağını oraya Aynen.
Ha sen altına mı koyacaksın? Ha koyun o zaman. Ben şöyle yapacağım. Tamam tamam, bir şey olmaz.
Oo. Yeter, teşekkür ederim.
Tabağı kenarda.
Nedir bu?
Pirinçli böreğimiz. Genelde Durağan, Boyabat, Saraydüzü ilçelerimizde yapılır.
Yemeklerimiz çok, böreklerimiz çok. Ayancık Erfelek ilçelerinde özellikle ve mantarlı pide.
Tabak alabilir miyiz? Tabak, tabak. Tabak alalım. Servis.
Yani daha yapıyoruz, daha çok var. Sinop'un yöresel yemeklerini bugün Sinop'un saç mantısını, zırvasını ve pirinçli böreğini Sinop Üniversitesi'nde öğrencilerimizle birlikte bugün yapıyoruz. Onlara bu lezzetleri tanıtıyoruz, tattırıyoruz. Gerçekten hocalarıma buradan, sevgili rektör hocamıza da, emeği geçenlere de ve tabii ki ekip arkadaşlarıma da Sinop Gastronomi Derneği olarak gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Menüde neler var?
Menümüzde Sinop'un saç mantısı, mantıların şahı, Ayancık'ın saç mantısı var. Pirinçli böreğimiz var. Pirinçli börek Sinop'ta genelde her ilçede yapılıyor. Pirinçli veya tavuklu veya bulgurlu. Özel bir böreğimiz ve tabii ki zırvamız var. Başka zırvalarla karıştırmayalım lütfen. Özellikle Türkeli'nin zırvasını yaptık bugün biz. İçinde kestane var. Kestane ile birlikte. Ve Ayancık'ta da Erfelek'te de yine zırva tatlısı yapılıyor. Tamamen şekersiz doğal bir tatlı. Bal ve pekmez var içinde. Kestanemiz var. Şöyle şu az mı?
Tatlılarımız ve birçok çeşit 300'e yakın yemeğimiz var. Bunlar sadece bunlardan 3 tanesi. Ve bunun gibi birçok yemeği bugün üniversitemizde tanıtıyoruz. Farklı şehirlerde, farklı fuarlarda ise gidiyoruz. Bütün dünyaya ve bütün Türkiye'ye tanıtıyoruz. Biz burada olduğumuz için çok mutluyuz. Umarım bütün Sinoplular da bizi ilgiyle karşılar. Bravo.
Tamam mı? Üniversite sektör buluşmaları ya da üniversite STK dediğimiz yani gastronomi, Sinop Gastronomi ve Kültür Derneği, doğru mu?
Kültür Turizm Derneği.
Kültür Derneğimizle beraber yine öğrencilerimizle bir workshop, bir atölye çalışması bugün gerçekleştirdik. Bugünkü workshop ya da atölye çalışmamızda aslında yine bölgemizin, yöremizin 3 tane temel ürününü, Aslında bilinen ama denenmemiş, yapılmamış, tadı alınmamış 3 tane ürünümüzü bugün arkadaşlarımız çalıştılar. Bir tanesi Ayancık saç mantısı gerçekten güzeldi. Etle beraber, et suyuyla beraber harmanlanmış çok güzel bir mantı çeşidi. Ben favori olarak bunu söyleyebilirim. Bir de zırva tatlısıydı. O da çok, yani bizim mesleğimiz değil ama şekersiz, unsuz, nişasta, kestane, bal ve pekmezden oluşan çok güzel bir tatlı ve tamamen doğal. Üçüncüsü de yine pirinç böreğimiz. Bu da yine bizim yöremize ait. Her biri birbirinden kıymetli, her biri ayrı bir coğrafi işareti olacak bir ürün. Bunu da buradan ifade etmiş olalım.
Koyun ve dana eti karışık. Yine mantımız böyle. İki yufka arasında. Özel bir mantı.
Yani şeyde şey yapmıyoruz mantıyı.
Ya dünyada tek alanında.
Haşlamıyoruz.
Haşlamıyoruz. Tamamen saç üzerinde iki tane yufkanın arasında pişiriyoruz. Bu yönüyle de farklı bir pişirim tekniğini görmüş oluyoruz. Arkadaşlarımız, gençler, umarım faydalanmışsınız.
Sayın Hocam siz almadınız.
Hadi biz teşekkür ediyoruz.
Dağılmayın, dağılmayın. Bir toplu resim alacağız. Dağılmayın.
Arkadaşlar.